Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile, içimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Her şey seninle güzel, duyduğum bu ses bile, yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile, yüzümdeki gözyaşının izleri onlar bile. Beklenmedik bir anda ayrılık Gelip çatsa seninle paylaştım, tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa seninle paylaştım, tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa seninle paylaştım, tek bir gün yeter bana.
Kıymetli dostlar, defnemizi kaynağından orijinal ve doğal olarak doğadan topluyoruz. Nerede topluyoruz? Amasra'nın girişinde. Her sene de buradan topluyoruz bunu. Ve afiyetle yiyeceğiz inşallah. Amasra'ya gelmek, Mustafa amcanın yerine uğramadan gitmek ne mümkün. Mustafa amcadan bizlere böyle güzel lezzetler sunduğu için kendisine teşekkür ediyoruz. Tüm Amasra'ya gelen dostlarımızı Mustafa amcanın yerine bekliyoruz. Bu bir reklam değil, gerçekten içtenlikle söylenen güzel sözler.